Bulamazsan beni yalnız bana sor Leyla, beni bana sor Leyla.
Mine Hanım kesecek. Arkadaşlar, Uşağımızın gururu Mine Hanım iyi hizmetiyle 24 saat ışığı sönmeyen restoran zinciriyle özellikle dış ülkede, Avrupa'da restoranları bulunan ve burada da Uşak'ta ikincisini açmış olduğu istihdam sağlayan 24 saat ışığı sönmeyen İzmir Uşak yolu üzerinde güzel bir restoran açılışında bulunuyoruz. Ben öncelikli olarak Mine Hanım'a buradan teşekkür ediyorum. Ve kordelesini kesmek üzere Mine Hanım'ın eseridir diyorum. Buyurun Mine Hanım. Eserinizi siz kesin. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun, buyurun.
Ki ismim Mine Çekin. 2018'de Uşak'a GAZİS ETİBOL adında işletmemi açtım. Bu zamana kadar devam etmekteyim. Bundan önce 10 yıldan beri de Almanya'da eşimle beraber Gazis Bistro adında işletmemizde hala da devam etmekteyiz. Şimdiki ikinci şubemi Neşe Hanım'la açmak istedim. Neşe Hanım genelde burada duracak, ilgilenecek. İnşallah işimizi o da öğrenecek, devam ettirecek benden sonra. Yeni yerimizde daha kapsamlı olmak için kafeteryamız gençlere yönelik olacak. Serpme kahvaltımız, çorbamız yine yöresel yemeklerimiz, alakartımız, pizza çeşitlerimiz, her şey 24 saat boyunca burada istedikleri yemeği Uşak halkımız bulabilecek. Neşe Hanım, siz de bir şeyler söyleyin.
Ben Mine Çekim ve Gazi Çekim'den bu hizmeti öğreniyorum. Uşak halkımıza hayırlı olsun diyorum. Hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet.
Diğer restoranlardan farkımız işimizi özenle, düzgün yapıyoruz. Temizlik birinci planımızdır her zaman. Zaten Etibol, İşkembol birinci restoranımızda hemen hemen Uşak bizi tanıyor. Yemeklerimizle en öndeyiz. Burada serpme kahvaltımızla yine en önde olacağız. Çok iddialıyım. Uşak halkı geldikçe zaten bizden vazgeçemeyecek diyorum.
Teşekkürler.